Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız.
Evet arkadaşlar, ilk defa bu arada Roblox oynuyoruz bu kanalda.
Evet. Ama kanalda yani. Yani normalde biz oynamıştık. Ay, kıyafet.
Evet, normalde oynadık tabii ki.
Ens. Zehra, sana nasıl ışınlanacağım?
Onu da siz bileceksiniz kardeşlerim.
Dur, ben hemen giderim senin yanına.
Benim evime ışınlanın.
Senin evinin nerede olduğunu biliyorum ki ben.
Işınlan Hazar.
Tamam. Biliyorum. Zehra Zehra'yı buldum.
Ben geliyorum eve.
Go.
Hangi evi seçsem karar veremedim.
Zehra?
Arkadaşlar bu
Ne oldu?
Neredesin?
videoya
En sonda bak.
Ne haber atla?
like istiyoruz. Bu sefer like atın.
Evet bakın hiç like atmıyorsunuz arkadaşlar ya.
Böyle olmaz. Sadece Zehra like atıyor bana.
Bir de Hazar.
Hadi. Heh.
Hazar da çok like atmıyor. Hazar bazen bir atıyor bir atmıyor.
Hadi eve gidelim.
Hangi evi seçsem?
Çok bence şu evi seç. Bak şu yıldız olan.
Bu mu?
Yıldız olan diyorum.
Yıldız olanları seçemiyoruz.
Ha tamam.
Biz evimize karar verelim. Sevde olsa da siz de üstünüzü falan değiştirin. Her zaman bu kıyafetlerle geziyorsunuz. Hazar Doritos. Hazar Momo olmuş.
Bakayım. Hazar tipini göster.
Sen kendin bakamaz mısın?
Aa, bakmayın.
Momo.
<laughs> Mum Hazar. Neyse arkadaşlar, biz de kostümümüzü değiştirelim.
Evet, evimiz burada. Gördüğünüz gibi evimizi yaptık.
Ay kostüm burada. Kostüm hangisiydi ya? Ha tamam, şurada. <laughs> Şurada. Çok güzel. Şurada.
Hadi eve girin ilk önce. Sevde dışarıda mı değiştireceksin yavrum üstünü?
Bekle. <laughs> Evet.
Gelin.
Zehra bak.
Durun.
Ya gelsenize.
Bekle, ben bir şey yapacağım.
Tamam çekin.
Hadi gelin. Tamam, evi kilitledim. Hadi size bay bay. Bu gece dışarıda olsun.
Sus. Ne atacaktım ben?
Hadi geliyor musunuz? Size odanızı göstereceğim.
Bekle. Pijamamı da ayarlayayım.
Benim tabletim çoktan kapandı bile.
Hazırın tablet kıza kapanmış. Bunu herkes anladı.
Tableti kapanmış.
Of, internet çok iyi çekmiyor.
Evet arkadaşlar, bu yüzden sizden özür diliyoruz tabii ki de. Artık gelecek misiniz eve?
He bak buldum.
Hadi Sevde. Hadi Sevde. Sevde. Sevde.
Heh, tamam.
Kapıyı açtım. Gel.
Dur bekle. Şey oldu.
Sevde ne giymiş çok merak ediyorum.
Geleyim.
Sevde neden başkasının evine giriyorsun?
Bu başkasının evi miydi ya?
Bakayım. Sevdeciğim üstünü değiştirseydin ya. Üstünü kapatsaydın. Aa, üstünü kapat.
Şey, bunun üstünde bulabilir misin?
Dur. Onun üstünü. Onu çıkart. O zaten kendi takımı var.
Ha tamam.
Kızım sen bir şeylere bak, ben yemek hazırlıyorum, tamam.
Dışarıya bakayım.
Dur sana odanı göstereyim. Gel.
Üst katta biliyorum.
Gel odan.
Burası. Oh.
Burayı mı istiyorsun odan olarak?
Hayır, burası senin odan.
Burası mı? Gel, senin odan burası.
Burası mı?
Burası burası.
Burası.
Senin odan burası.
Ay, burası mı? <laughs>
Orası Hazar'ın odası. Burası senin odan.
Orası Hazar'ın odası mı?
Burası senin odan.
Tuvalet Hazar'ın odası mı?
Hayır. Burası Hazar'ın odası.
Ben dışarıda oyun oynayacağım. Kapıları aç.
Tuvalet tuvalet odası.
Tuvalet.
Kapıları aç. Dışarıda oyun oynayacağım.
Ya tamam, hadi sen arkadaşlarınla mı oynayacaksın?
Arkadaşım yok ama neyse boşver. <laughs>
Dışarıda vardır arkadaşlarım. Ben yemek hazırlayacağım.
Bassam mı?
Basma.
Tamam. Zehra araba yapacağım ben.
Sen neredesin? Sen araba kullanmayı bilmiyorsun. Sadece scooter sürebilirsin. Bir de kaykay.
Ha tamam. Scooter ver. Heh, scooter.
Markete gidebilirsin.
Market nerede?
Aşağıda. Aşağıya in.
Tamam, iniyorum şuradan.
Ben de yemek hazırlayayım.
<laughs>
Aha, kapıda kaldı.
Ben scooter değil, kaykay süreceğim.
Ya ben salak mıyım ya?
<laughs> Ne oldu?
Ha, kapıda kaldım sanırım. Ben aşağı in. Ver.
Araba!
Arabayı çarpacağım kızım. Araba sana çarptı.
<laughs>
Şu anda Sevdiğin telefonunu ben aldım. Ama sonra eve geri gel, tamam mı?
Ha, tamam, evin yolunu biliyorum ben.
Bak burada market. Ama sakın ha markete kaykayla girme.
Tamam ver. <laughs> Neden?
Sevde hayır. Sevde dedim.
Nasıl çıkacağım kaykayda?
Şuna basacağız.
He tamam.
Ben de yemek hazırlayayım bari Sevde. Ve Hazar, ama Hazar okulda.
Şakacıktan tabii, hazırım.
Evet. Yoksa Hazar'ın tabletinin şarjı bitti.
Şu pizzadan alacağım. Aa, pizza aldım.
Zeytin peynir falan da al ha. Kahvaltıya lazım mı?
Bakayım.
Ekmek varmış, ekmek almana gerek yok.
Zeytin peynir bulamıyorum markette.
Ekmek, muz al. Cips al, içecek al, çikolata al. Size pasta yapacağım, çikolatalı pasta.
Alo, buyurunuz. <gasps> Tamam hemen geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Tamam, çok teşekkür ederim. Haber verdiğiniz için çok sağ olun. Bay bay, görüşmek üzere. Ay, hızlı olmam lazım.
Ne oldu ya?
Kızım çabuk eve gel, çabuk.
Pizza alamıyorum. Ay pizza dedim.
Boş ver pizzayı, çabuk eve gel.
Bu kim lan?
Kaykayını al da gel.
Hayır tamam kaykay.
Yoksa gelemeyeceksin.
<laughs> Bak arabayı kullanmayı bilmiyor olabilirim. Motor.
Sevde çabuk eve gel. Ben birkaç günlüğüne İstanbul'a gitmem gerek. Size babaanneniz bakacak.
<laughs> Hayır istemiyorum.
Ya da anneanneniz baksın.
Tamam.
Burada bir kız ağlıyor. Ama kedi.
<laughs> Kedi mi?
Kedi şuna bak. <laughs> Hadi Sevde, sana anneannem bakacak. Ben gidiyorum, tamam mı güzel kızım?
Ev nerede?
Kızım evi bulursun artık. Ben nereden geldiysen o tarafa. Bak mor araba geliyor, o benim. Bay bay kızım, tamam mı?
<laughs> Bay bay.
Kızım benim geldiğim yöne gitsene salak ya bu kız.
<laughs>
Kapıyı kilitleyeceğim he.
Dur eve gireyim.
Girdin mi?
Dur giriyorum. <laughs> Girdim. Evin içinde kaykay sürüyorum.
Sevde çıkar.
<laughs>
Sevde kapı kapandı değil mi?
Bakayım. Kapanmış.
Tamam, ben 2 günlüğüne aşağı geliyorum. Size anneanneniz bakmaya geliyor.
Var ya kardeşimi okuldan mı alsam acaba? Yok yok gerek yok. Ama okulda bir yer vardı, oraya gideyim. Ay ama kapı kilitliydi, unuttum ya. Kapıyı aç kapıyı.
Hayır ya.
Kapıyı aç.
Kızım sakın dışarı çıkma. Birazdan anneannen gelmiş olacak.
O da sen olacaksın. Aa koltuğa oturmuş. Ben ne diyorum, neden gidemiyorum?
Ne yapıyorsun? Anneannen arıyor seni. Alo kızım.
Anne! Tuvaletteyim, arama.
<laughs> Tuvalet. Ben gidip saçlarımı boyatayım da.
<laughs> Ellerimi yıkadım temiz.
Birazdan anneannen gelecek, tamam mı?
Ha, tamam. Kapı da açılacak. Kapı açıldığı gibi dışarı çıkmam lazım. <laughs>
Ama ben Sevde'yi hiç duymuyorum.
Aa, kapı açıldı mı?
Birazdan anneannen gelince görürsün kapıyı.
<laughs> Aa açıldı.
Hani nasıl açtın?
<laughs> Oha!
<laughs> Ay kendi İçeri nasıl giriyor?
İçeri gir.
Oha nasıl açıldı? Kilitler aktif. Aa kapı açık.
Sevde. Sevde içeri gir. Yaramazlık yapmak yok.
Kapıyı açabiliyorum.
Ya Sevde çık içeri gir. Aa bak yağmur da başladı zaten. Tamam.
Bahçeye çıkacağım. Bari bahçenin kapısını aç.
Kızım yağmur yağıyor. Ne bahçesi, saçma sapan konuşma.
Bak şurada şey var. Neydi, havuz var. Ha, havuz yokmuş. Kapıyı aç.
Havuz orada. Ya Sevde.
Evde yabancı var. Evde yabancı var.
Zaten dışarı.
Nasıl açacağım?
Ben çıktı
Arkadaşlar
Çık lan.
sanırım.
Kapıyı kilitle.
ben bu oyunu öğrendim bile.
Evde yabancı var. Evde yabancı var.
Kapıları aç. Bahçeye çıkacağım.
Hayır la. Anneannen orada olur birazdan, hiç merak etme.
Açın kapıyı. Ya kaykayla onun yanına gideceğim. Aç. Zehra açar mısın kapıyı?
Anneannen ne giyiyor lan senin?
Bakalım neredeymiş.
Bulur mu anneanne?
Tamam. Kapıyı aç kapıyı.
Bekle, anneannen geliyor.
Ay.
Oy benim yavrumun anneannesi geliyor.
Ay çıkabiliyor.
Bekle. Ay onun bana ihtiyacı var. Vallahi hissettim vallahi.
<laughs> Sus. Kayıtta olduğumuzu unuttum ben.
Doğru ya. Ay biz burada 2 saatten beri konuşuyoruz.
2 saat olmadı, 1 saat bile olmadı.
Kapılar açılacak. Hemen dışarı çıkıp kaykayımı sürmeliyim.
Kesinlikle.
<laughs> Kaykayım ayağımda Zehra burada. <laughs>
Anneannem geldi.
Nasıl gireceğim?
Hazar çık oradan Sevde.
<laughs> Çıkmayacağım.
Sevde. Sen Sevde.
<laughs> Tamam çıktım. Hadi aç kapıyı.
Ya ne yapıyorsun? Sevde tamam hadi bay bay. Sevde içeri gel.
Hayır hayır. Geldim.
Yağmur da yağıyor zaten.
Tamam.
Yavrum çıkar kaykayını. Arkadaşlar beni göster.
<laughs>
Yaşlı tipim nasıl olmuş arkadaşlar? Yaşlıyım.
Bence biraz genç duruyorsun. Neden biliyor musun?
Evet gözlerimden.
Çünkü kıyafetlerin.
Bir de makyaj var. Ne yapayım, yaşlının kıyafet yoktu ki. Ben anneanneniz olarak kardeşinin yanında yatacağım. Hazar'ın yanında yatacağım.
Wow. Burası açılıyor mu? Yok açılmıyormuş.
Orası da kilitli şimdi.
<laughs> Her tarafı kilitledi ya.
Yavrucuğum ne yapıyorsun lan?
<laughs> Beni yakalayamazsın.
Git yavrum banyo yap.
Ah, tamam teşekkürler. Bay bay ben yapıyorum. <laughs> Banyoyu da kaykay.
Bir dur.
Banyoyu da kaykaydı.
Dur bir dur.
<laughs> Durdum. <laughs>
Bir kucağıma alacağım seni, dur.
Hı.
Lan kardeşim niye gideyim?
<laughs> Şey yatak odası.
Ay benim bir işim çıktı yavrum, gitmem lazım.
Tamam git. Dur dur dur, bir şey söyleyeceğim. Bekle bekle bekle.
Söylemene ihtiyaç yok.
Bekle, neredesin?
Ben gideyim.
Ya kapıyı açsaydın bari.
Annen açma dedi.
<laughs> Zehra açar mısın?
Annen açma dedi.
Yoksa kapıyı kırar gelirim ha. Zehra aç şu kapıyı.
Anneannen ama annen açma dedi.
Aç aç aç. Kaykayla camı kırarım.
Ama annen açma dedi.
Tamam ben kırarım.
Kır.
Aa bu ne?
Da görelim.
Ne? Işıkları söndüreceğim. Ne?
<laughs> Ya ne yapıyorsun? O paralı.
Ha, tamam. Aa kaykayım gitti. Püh. Neyse ben scooter sürüyorum. Kafam girdi içeri. <laughs> Evde sıkılmış scooter sürüyor. Evet. O kim ya? Banyo nerede ya?
Bir aşağı bir in.
Ha, iniyorum ne oldu? Aç şu kapıyı, aç. Aç.
Aç. Açayım mı?
Aç.
Aç.
Bahçeye çıkacağım.
Açtım kapadım.
Ya aç kapıyı.
Bir şey açsam da bu kapı açılmıyor.
Evet tamam. <laughs> Orada sıkıştın kaldın. Teşekkürler. Açsana bir daha. Açsana. <laughs>
Yavrum nasılsın?
İyi.
Ben bir üstümü değiştireyim bekle.
Wow, anneannem saçlarını uzatıyor. Çok güzel. Bekle, scooter bana yakışmıyor, kaykay olsun.
Tam bir kötü kız tipi var Sevde'de şu anda.
Neden?
Annen tavandan geliyor kızım.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Nasıl ya?
Yukarıda bekle beni, tavandan gelecek annen.
Eminim eminim.
Yukarıda bekle, annen tavandan gelecek.
Nasıl ya?
Buradan çıkacağım şimdi. Arkada şey var. Oraya gideceğim. Tavandan gelecek. Ama sana sürpriz olacak. Ya sen de hayır.
Aç da.
Tavandan. Sen yukarıda beni bekle. Benim odamda kapı, benim odamda beni bekle. Tamam mı?
<laughs> Çıktım, çıktım, çıktım.
Ya benim odamda neden beklemedin?
Çünkü seni...
Gir içeri.
Ama dur biraz tur atacağım mahallede.
Tamam bay bay o zaman, yağmurda kalırsın.
Ya sadece tur attım. Ha, tamam geliyorum. Aç kapıyı. Aç. Aç kapıyı.
Aç kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı. Tamam açıyorum, bekle.
Ben yatıyorum.
Nasıl geldi?
<laughs> Açtın ya. Aa, burası senin odan mıydı? Pardon. At kapıyı. Peter Pampası. Wow.
Aç kapıyı. Kızım ben kontrol ediyorum evde hırsız var mı diye. Sonuçta eve herkes girebiliyor yani.
O evi birisi girebiliyor.
Aa, evde hırsız var. Ses ol, evde hırsız var. Var mı? Az önce oradaydı.
Yok.
<laughs> Tamam o zaman gel yavrum.
<laughs> Tamam ben bugün şeyde uyuyacağım.
Tamam hadi sana iyi geceler. Oh be, kandırdık kızı. Şimdi ben kapıyı açayım da.
Aç kapıyı.
<laughs> Seni kandırdım.
Neyse ben kapının önünde uyuyacağım.
Tamam bay bay. İyi geceler.
Aa açıldı.
Nasıl?
<laughs> Açıldı.
Bir daha bir gir.
Girilmiyor.
Gir. Gir bir.
Girdim. Kapanmıyor. <laughs> Bekle ev yapacağım.
Bir daha bir gir. Bekle. Hayır Sevde, sen daha büyümedin. Evlenince ev yapabilirsin. Tamam sen evlendin.
Tamam.
Hadi yürü git. Yürü git, istemiyorum seni.
Teşekkürler.
Yürü. Ben de kendi evimi kurayım. Artık kendi evimi kurmanın vakti gelmişti.
Hangi?
Karşıma yapıyorsun değil mi eve?
Hı hı.
Uyu ne?
Bence de yani başka mı?
Sevdiğin ismine bakar mısınız ya? Yalnız benim evim müthiş değil mi? Şu asilliğe, şu güzelliğe bir bakın ya.
Müthiş değil.
Karavan.
Evin yapılıyor. Aa bu kim?
Ne?
Hastaneci geldi salak.
Ateş ediyorlar, kaç! Kapı kilitle çabuk.
Evi kilitle.
Ay, çabuk çabuk.
Artık çıkamazsın. Ha, çıkamaz. Dosyaları silme. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Bye bye.